Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Bugün yanımda Bulutan var. Bulutan'la beraber Shark Bite'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar.
Vay.
Yanımda
İlk bölüm bende.
e, şu an ikinci bölüm Bulutan. İlk bölümü kuzenim Buse'ye çekmiştim. İkinci bölüm bu.
<laughs> Çünkü ben, ben de ama şarkı çektim.
Aa, bir kişiyi parçalamış köpek balığı. Arkadaşlar bu arada şey, köpek balığı Bulutan beni öldürmeyecek.
Aa, Cengiz'i gördüm.
Ya Bulutan Allah'ını seveyim öldürme.
Hamam böceği yaptım.
Bak Allah'ını seveyim öldürme. Ya öldürmeyeceğim.
Vaa, bir tane daha gitti.
Öldürmeyecektin.
Seni mi öldürdüm?
Yok beni öldürmedin de vurma tekneye.
<laughs>
Tekne çok çok güzel. <laughs>
Cengiz yalnız çekilişten bahsetsene bize.
ee, arkadaşlar ben çekiliş, benim çekilişim şöyle. E, çekilişte ilk ilkine ne verecektik Bulutan? E, çekilişe e, şey.
Ben, Cengiz ben anlatayım.
Aa, arkadaşlar Bulutan'ın çekilişi var.
İki bir çekelim.
Bulutan'ın çekilişi var. Bulutan söylesin size.
Bir dakika şu Cengiz'i <laughs> Arkadaşlar.
Bu, bu, Bulutan'ın kanalının ismi, ismini aşağı yazacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar Cengiz, Cengiz'in kanalına abone olup abone olup yoruma da katılıyorum yazan herhangi birisine birisine Cengiz bir tane oyun var, oyunun adını söyleme.
Ya benim kanalıma değil oğlum. Evet.
Counter Block. Ondan birisine bıçak vereceğiz. Çekilişte kazanana.
Evet o kadar.
Ve birisine de biz de video çektim.
Yok Bulutan'la ve ben e, benimle olmaz.
Neyse.
Benim benim çok yoğun işim var. Ve zaten ben ben YouTube kanalıyla bayağı uğraşıyorum.
Cengiz zaten Cengiz'in işi olduğu için Cengiz anca ben çeker.
Oğlum oğlum o anlamda değil be.
İşte bıçakla beni çekmez.
Ben sadece boş zamanlarımda seninle çekiyorum.
Yani anca sen boş zamanda çocuk yedi yirmi dört oldu.
Üf.
Lan Cengiz, ya Cengiz çok hızlı gibi. <laughs> Hay yakaladım yakaladım yakaladım.
Ya. Ya Bulutan vurmasana.
Gemiye de başka gemiye geliyorum. Başka bir tane daha düşman var.
Oğlum bak Bulutan bak böyle sağa sola ma manyak gibi giden benim bak hareketi yapıyorum. Bak sağa doğru böyle ya, şey yamulan benim.
Aa, uçan tekne.
O ben değil mi? Arkadaşlar ben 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 aa Bulutan'ı gördüm. Bulutan ne haber kanka?
Adama dalmaya çalışıyorum, adam yok. Koy.
<laughs> Ya Bulutan küfür etme Bulutan.
Ortada bir tane flying düşman var. Orada.
Bulutan küfür etme, küfür etme.
Orada bir tane flying. Flash attım. Ya çok uzaklaşıyor.
Devam ediyoruz.
Adam öldüremedim ya.
Bultan küfür etme la, etme. <laughs> Etme küfür.
Sana ne lan?
Etme. Bu video yayınlanacak.
Tamam. Sen de benim videomu küfür ettin. Burayı sansürleyeceğim.
Hayır. Oğlum, oğlum ben sansürlemeyi bilmiyorum. Etme o yüzden. Çünkü benim video çekmemle senin video çekmen bir mi?
Küçük montajı o zaman.
Ben farklı yerden çekiyorum, sen farklı yerden. Video çekiyorum. Oha, havada baloncuklar var. Bir tane hediye paketi görürsem atlayacağım.
Oo!
Ben çok güzel gidiyorum şu an.
Son üç kişi.
Buradan bir kişiyi eziyorum ben gemiyle senin hakkına. Bir kişi, bir tane böceği eziyorum. Böcek bay bay. Ah, ezemedim.
Ben Cengiz'e gideyim bari.
Böceği ezemedim ya. Şu böceği ezmem lazım. Bultan eziyorum böceği.
Aynen ben de.
Bultan ezdim senin hakkına böceği. Bir tane böcek vardı. Oh ah, tekne yamuldu, tekne yamuldu. Adayı çarptım.
Aa, burada iki tane var.
Bultan bir tane diğer Flying Duckman benim.
Şok. Bir. Şok. Cengiz gel son. Sen son sen kaldın. Sen öldün.
Hayır, son ben kalmadım. Daha kişi var.
Son sen kaldın. Son sen kaldın.
Hayır kalmadım oğlum. Daha gondola var.
Öldün. Son sensin.
Malo. Ne haber? Kazandım ben.
Öldürürüm oğlum seni. Yanımdan yirmi kere geçtin. Hadi video olsun diye bir şey yapma.
Oğlum. Evet, tamam tamam. Arkadaşlar bu arada Shark Bite'e güncelleme geldi.
Sen ben resmen yapmadın.
Arkadaşlar bu arada Shark Bite'e güncelleme geldi. Ee, şey yılbaşı güncellemesi. Böyle her yerde böyle şey var. Yılbaşı güncellemesine özel Shark Bite arkadaşlar şu e, Noel Baba e, şey kızağına veriyor. Gemi, gemi diyoruz çünkü e, suda yüzüyor. İşte bu bunu bedavaya veriyor arkadaşlar.
Sanki şu an Cengiz sen Cengiz bir şey diyeceğim. Sanki Sharkboy sana sponsor olmuş da sana video çekmeni istemiyor.
Hayır. O hayır. Arkadaşlar sponsor olmadı da sponsor olmadı da be, bedavayı herkese de veriyor. Ben demedim zaten, sponsor değil ki.
Sponsor, senin sponsorun olmuş ya benim de.
Yok, benim sponsorum değil arkadaşlar.
Ya benim tek sponsorum Discord.
Yanlış anlamayın.
<laughs> Çok komik.
Benim bir tane sponsorum var ama şimdi şey, şimdi onu kullanmadığım için sö söylemiyorum.
Arkadaşlar benim Discord'uma gelmek istiyorsanız Cengiz linki bırakacak. Yani ben Cengiz'e göndereceğim.
Yok.
Cengiz linki bırakır. Değil mi Cengiz?
Yok, linke linke bırakamam da onu onu sen yaparsın. Ben linke bırakmayı da bilmiyorum. Oğlum ben sadece video çekmeyi biliyorum.
Aa beleş Beleş.
Ya be.
Beleş mi?
Çık lan herif.
Beleş mi? Beleş mi?
Ya ar, ar, her Bulutan herkes biliyor musun?
Beleş mi?
Herkes Flying Duckman'ı görünce herkes isteği kabul ediyor. Sonra da benim gemimiz onlar sürüyor. Vallahi bir daha senden arkadaşları ve arkadaşlarından başka kimseyi almayacağım. Herkes geliyor gemiyi sürüyor.
Niye güzel?
Ama ama tabii haklılar yani. Ben de olsam ben de sürerdim gidip. Aa, buradan kalp krizi geçirdim. Aşağı yuvarlandım. Ama haklılar yani. Ben de olsam ben de Flying Duckman gördüğümde sürerdim. Ben de olmasa. Değil mi Bulutan? Benim de yapmışlığım var yani. Hakkını yemeyelim. Ben de öyle şeyler yapıyordum. Gidiyordum, herifte çok kaliteli bot vardı. Herifin gidiyordum illaki gemisini sürüyordum. Buradan aşağı atlayınca direkt ben lobiye düşüyorum. Bu tavan neden yok? Bu nasıl bir mantıksızlık? Neden tavan yok burada? Oyun yapımcısına soracağım neden tavan koymamış ki? Arkadaşlar Bulutan'ın e, bu arada Discord ismi şey, söyleyelim mi Bulutan? Öyle
Az önce söyledim.
Bulutan diye. <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar bundan sonra bana da bir video çekeceğiz, sonra yaparız. Yürüyüz.
Evet. Bulutan'a da Shark Bite videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ben herkesi davet ettim. Bulutan'ı da davet ettim. Bulutan gelsene.
Çekilişe de bak.
Gemi seçemedin mi?
Cengiz Among Us çekeceğiz ona göre.
Evet arkadaşlar, Among Us'ı çekeceğiz Bulutan'la.
Şarkı çektik.
Bu videonun ismini de şey yapacağım. Shark Bite ikinci bölüm Bulutan'la beraber yapacağım.
Bu videodan sonra çekeceğim.
Arkadaşlar bu videoyu bugün yayınlayacağım. Bugün günlerden cuma galiba değil mi Bulutan? Bugün günlerden cuma, bugün yayınlayacağım.
Acaba. Arkadaşlar video çekmek için sabahtan bir uğraşıp saat daha iyi. on oldu. Neredeyse.
Evet arkadaşlar saat on oldu Bulutan. Bayağı uğraşıyoruz. Zaten sa şey, alttaki saatten görüyorsunuzdur umarım. Bilgisayarımdaki saatten.
Oyun çöktü.
Bulutan, Bulutan ben çok güzel gidiyorum.
Cengiz. Bana niye abone olmuyorlar? Şunu bir size sorsana.
Efendim? Arkadaşlar burada Bulutan kanalına abone olun.
Bana niye?
Bakın çok kırılıyor. Çocuk çocuk bir, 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 kaç aydır kaç ay önce çekti bu YouTube kanalını. Buluthancakmak diye yazıyor. Hep hepsi küçük arkadaşlar.
Yapma.
E, çocuk çocuğun kaç abonesi var? üç abonesi. Kaç izlenmesi? seksen izlenmesi. üç abonesi var. Zaten üç abonenin bir abonesi benim. iki kişisini bilmiyorum. <laughs>
İkisi de elli bitirdi.
üç abonenin iki abonesi benim. Aman bir abonesi benim zaten. iki abone de kim bilmiyor. Aa ta tabuttan şey.
İşte hiç kimse abone Ne yaptın?
Bultan ben bu insanları eziyorum bak.
Vallahi her boktan video çek.
Ben bu ezikleri eziyorum bak bak. Gemimle bu ezikleri eziyorum. Bu küçük küçük küçükleri.
Hatta Cengiz sen de gördün değil mi? Sen videolarını izlersin. Çünkü bir milyon tane video var.
Bir milyon demeyelim de bir, bir on Bultan senin senin sekiz tane mi ne videom var.
Yani yirmi sekiz tane
Abartma.
benim yirmi sekiz tane var. Ve bir tanesi sessiz, iki tanesi hatta üç tanesi indirildi. Discord üzerinden, video üzerinden şu olmasın.
Arkadaşlar Bultan'ın videoları şöyle Discord'u Discord nasıl iner? Ya Bultan'ın bir hoparlör sıkıntısı var arkadaşlar. Biraz sesi az geliyor olabilir videolarda.
Hoparlör yok mu?
<laughs> Ya Bultan küfür etme artık yeter.
Sen de benim videomda küfür et. Sen yok mu?
O ben bir kere küfür ettim be. Sen abarttın. Aa öldün mü sen?
Ya kesin. Az önce ben video izledim de beş tane küfür var içinde.
Sen sen öldün mü?
Gördüysen.
Sen öldün mü?
Sen. Yok. Ben Mevlana
Aa benim de gemi parçalıyor. Aa gördüm köpüşü. Anam geliyor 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 geliyor. Arkamda arkamda. Kaç Cengiz kaç. Kaç Cengiz kaç. Kaç Cengiz kaç. Kaç Cengiz. Anam önümdeymiş herif. Arkadaşlar bu geminin kötü yanı önümü göremiyorum ya. Kocaman bir yelken var. Sadece aralarındaki şeylerden yolu belirliyorum ve köpek balığı yanımda. Böyle işte ben. Köpek balığı vurdu bana bir tane.
Cengiz kardeşim seni kurtarmaya geliyorum.
Of of. Bultan. Of sen öldün, nerede kurtaracaksın? Of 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 köpek balığı bitirdi beni. Of. Anam. Arkadaşlar bittim.
Kardeşim gördüm seni. Sen bu kolye gibi geldin.
Oha. Var şu an sudayım arkadaşlar. Köpek balığı inşallah bana, bana vurmaz.
Cengiz görüyor musun beni?
Buradan şu an göremiyorum şu an.
Bak.
Şu an tek istediğim şey tahtaya çıkmak. Aa sen yaşıyor muydun?
Evet.
Sen, ama sen öldün dedim ya. G, S S Bultan.
Lan iki tane adam var. Gel gel sen de gel.
Bultan. Gelemedim ulan. Gelemedim. Gel, gel, geldi, gel, geldim.
Bir.
Bas. Bas. Bultan, Bultan, Bultan. Bultan arkada.
Lan yeter.
Bultan.
Şimdi biraz baş döndürelim.
Ay Mevlana at.
Şimdi baş döndürelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim gemim köpek balığıyla üç kere vurdu.
Bu Cengiz en sevdiğim özel, özelliği bu. Mevlana atmasına bayılıyorum.
Evet ama çok küçük bir Bultan. Değil mi?
Baş döndü. Küçük kesin.
Bu da sence de çok küçük değil mi?
Cengiz baksana. Sanki ikili roket gibi. İbo, İbo, İbo.
Bu
Atla ya.
ben süreceğim. üç saniyelik bir sürüş. Çık adam. Herif sürüyor Bultan gemiyi. Lan düştüm, herif sürüyor gemiyi. Kaçırdı gemiyi Bultan. O da Mevlana atıyor.
İbo, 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 İbo.
Bultan tamam oğlum, spoiler ver, şey oğlum sponsor değiliz lan. Sponsor değiliz bir dur. Sonra sponsor zannedecekler videoda. Sponsor mu oldular falan diyecekler.
Benim tek sponsorun Discord'da hiçbir şey değil. O da kendi hesabım.
Ee,
<laughs> Çok komik.
kendi hesabımda sponsor. <laughs>
Ya o sponsor mu sponsor? Bize sponsor yok ki. İki abone, on bir abone.
Zaten hayır, zaten iki abone kim sponsor olur ki, böyle ola olmaz. Mantıklı yani değil mi?
Sponsor dediğim Namık Kemal sponsorluğuyla beraber. Ay
Bu, Bultan, aa ben şarkı. Bultan hallettim. Hangi gemiyi alıyorsun canım?
Biliyorsun beni.
Biliyorum gene aynı gemiyi alacak. Yapacak bir şey yok. Var, başka gemisi yok. <laughs> Aslında var arkadaşlar. Deluxe yatı var.
Yok başka gemim var.
Deluxe yatı var.
Deluxe yatım falan var.
E tamam Deluxe yat değil para.
Yedek hesabı.
E tamam benim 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 Flying Dutchman bin beş yüz diş.
Yedek hesabı.
Yani gibi.
Benim yirmi bin.
yirmi bin değil be, iki bin. Ne yirmi bin? iki bin.
Yani siz bindiniz. iki bin olsa vay düşmanın sadece bir beş bin fazlası mı olacak? O kadar büyük gibi. Şimdi o geminin yirmi kat büyük gibi.
Oğlum yirmi bin mi o? Ben onu iki bin zannediyorum.
iki bin olsa oğlum sen sana gerizekalı dedim, sen de niye Flying Dutchman aldın?
O zaman neden de ben şey Flying Dutchman alayım? Şu an yirmi binmiş.
Ondan
Aa Bultan ne haber?
yirmi bin oldu.
Ne haber? Koyayım mı bir tane? Koyayım mı bir tane?
Gel.
Oğlum ben sana tek tek alırım.
Ya seni koymam benim ölümüme eşit olacak. Çünkü bir çok küçük.
Lan vurmasana.
Ben mi vuruyorum oğlum?
Oğlum hiç dandik gemi yok mu ya? Heh var. Yedim seni abim. Ye Yedim seni.
Cengiz orada kırmızı bir tane gemi var, onu saldır. Evet. Hadi ye ye.
Yedim. Bir, bir...
Hadi öldür onu. Birisi gitti.
Birisi yere gidiyor.
Hepsini öldürdüm.
Gitti mi hepsi?
Sayılır.
Bir tane daha balık.
Ulan benim gibi o. Tamam ona da dal.
Yedim bir kişi. Bir kişi kaldı.
Ya hayır iki kişisin iki kişi. Lan ben
<laughs>
Tamam orada adam yok artık, yok yok. Başka gemilere git.
Oo Güm.
Hiç kimse yok. Hiç. Hiç o adam varmış lan. <laughs>
<laughs> Hop güm.
Deniz şurada da bir tane var. Şurada da bir tane var.
Ben şuradaki tabuta gidiyorum. Gel bakalım buraya. Malovski. Bye bye. Tek attım. Yalnız tabuta hiçbir şey olmadı ha.
Var ya biz.
Buradan son sen kaldın.
Lan ben de istiyorum.
Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Gel bakalım buraya, son sen kaldın. Bak.
Yoksa ben kalmadım. Vallahi son ben kalmadım. İki tane adam var. İki tane adam var.
<laughs>
Vallahi iki tane adam var. Gerizekalı. Sen şuraya gel.
Oğlum son sen kaldın.
İki tane adam var. Bak maç bitti şu an.
Ay bitmedi daha. Daha iki yüz, yüz saniye var. Oğlum ne yapayım? Sen de beni önceden Titanic'te bıraktın. E sen de beni önceden Titanic'te bıraktın, ben öldüm.
Öldürmedim. Öldürmedim olamam. Sen ne yaptın?
Herkesi yedim. Kazandım. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
yirmi beş
Bulutan'ın kanalına da abone olun.
Lan yirmi saniye var.
Bye.